Al beni al. Al beni.
A I tell them they need tips and different.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve G T A beşin senaryo moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bölüm yirmi beş olması lazım. Ee, Trevor'layım şu anda, ee, bir göreve gideceğiz. Hemen telefonla aradılar. O yüzden hemen göreve gidip şu görevi halledelim. Ee, çabucak senaryo modunu bitirelim. Neredeyiz? Ne yapacağız? Ee, B var. B harfine gideceğiz galiba. Bir de H var. Hmm, H helikopter ama Heist. Tamam abi, Heist'e gidelim. Helikopter değilmiş o. Heist'miş. Heist yapılır abi. Heist yaparız. Şu kulaklığı da takayım. Hop dur. Kulaklıkta da bir sorun var. Bir tarafı çalışıyor şu an enteresan bir şekilde. Çok canımı sıktı bu olay.
You don't see this car here?
Daha dün çalışıyordu, anlamadım niye böyle oldu. Evet. Marek mikrofonu taciz ediyor. <laughs> Mikrofon düşürdü. Abi bu araba elektrikli mi? Sesi bir acayip. Sanırsam elektrikli bir araba. Baya değişik kullanışı da. Hop dur. Dur ya Marek, dur sen de. Renza. Baya bildiğin elektrikli bu ya. Tesla, bir Tesla daha var karşımızda. Dur kayma o kadar. <laughs> Oo. yüz yetmiş. Vay be. Elektrikli elektrikli ama yüz yetmiş kilometreyle gidiyor abicim. Yine aynı yerden buluşuyoruz. Ha, evine geldik, tamam. İn bakayım. <clears throat> Ne olacak? Heist görev demişler ama ne soyacağız? Banka mı soyacağız? Girelim bakalım eve, belli olur her şey.
One of you shits must be here.
Biraz takılma var anlamadığım bir şekilde.
Hello, Trevor.
Optimize de ettim ama.
I missed you. Hello, Wade. I missed you too. Uh, hello, Trevor. Oh, there.
Ha, merhaba.
Hey, Hot Lips, where you been hiding? No, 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 nowhere.
Lan dur.
I got a, a knot the size of a baseball in here, all right? Needs a little, uh, loosening up, all right?
Abi ev bok götürüyor.
Oh.
Trevor zaten biliyorsunuz. Bayağı ki... Oha, ne yapıyor?
Orada şu kamerayı da birazcık şöyle döndüreyim.
Ah. Ah. Oh.
Hadi.
Trevor's hard at work, huh?
Uh, where's the surrogate child?
Evet, tamam.
Who?
Uh, the boy with the stars in his eyes.
Not like that.
What's not like that?
Ay, herkes buraya toplandı.
Oh, hey, hey there.
Oo.
Uh, you and him, the old father-son issues?
Franklin de geldi, Michael da geldi.
Gives me the fucking creeps.
Cidden banka soygunu var abi.
How's the leg rub? Oh, it's excellent. Fuck, you wanna go?
<laughs> Masaj yaptırıyor adam.
<laughs> No, I'm good, dog. Hey, I, I called you boys here to discuss this job that I've been planning.
The fuck are you talking about?
Shut the fuck up, Michael, all right? You owe me.
Hey, did you talk to Lester?
I called him. He's in the hospital, all right?
Bu arada Türkçe çeviri arkadaşlar, sorun yaşayanlar varsa aranızda Türkçe çeviri az önce yüklemeye çalıştığımda sorun yaşadım.
We keep him healthy, and we get twenty percent. Well, unless, of course, we go to States again and uh, have him arrested. Hey, wasn't like Not have been.
Ee, hata oluştu falan dedi. Tekrar denedim, tekrar denedim. Üçüncü, dördüncü kez yaptığımda başarılı oldu.
Well, you give a fuck. See, I give a fuck, Michael.
Bir kere yükledi. Onun dışında e, hemen oldu yani.
It's a position. A fucking viewpoint, all right?
Her defasında böyle yüklemedi uzun uzun boyutları.
Like God, like evolution, like anything else.
Siz de deneyin, eğer Türkçe yamada sorunu çıktıysa sürekli kontrol et güncelle, kontrol et güncelle deyin, olacaktır.
Sunshine, boredom, lies, that's what we got. Other people, they have other worlds. Like, for me, I'm like a vulture just circling the desert looking for fucking corpses, you know, a carrion-eating motherfucker. Do you understand that?
Wow.
İyice şişmiş bu adam.
Bravo, you fucking idiot.
Man, I security is with the score.
<laughs>
What's the fucking plan? We got Floyd, all right? Now, Floyd's got, not the fuck, get out of here, all right?
Abi kulaklık çok bozuyor şu an. Bütün ortam bozuyor.
Floyd here works puts me onto Merryweather Security, who were running some tests out at sea for Uncle Sam.
Sağ tarafım duymuyorum şu anda. Dün çok sesli açtım. Ondan mı acaba?
We're gonna take whatever it is they're testing. Now, got a couple buyers lined up, guarantee, problems, no major heat.
Bayağı bir sesli. Yani hoparlörün yerine kullandım. Bir yere bırakıp sesini full açıp öyle yaptım. Patladı mı? Ne oldu?
Mm.
Bir şey mi oldu acaba kulaklık içinde?
Let's get going, all right? Got a slightly past dead vibe to an airfield where I got a sub, got a chopper, I got everything we need.
Neyse bakarım sonra. En kötü ihtimal telefon kulaklığıyla devam edeceğiz yolumuza.
All right, let's do this, you fucks!
En azından bir kulaklık alana kadar. Gidiyoruz soyguna ama hayırlısı. Giyindik siyah siyah. Jipimiz vardır o zaman.
Sandy Shores Airfield, bro.
Aa, Michael'layız. Araban nerede Michael? Dört koltuklu bir araç bul. Abicim hazırda niye olmaz bu arabalar? Bu da dört koltuklu değil. Bu sahilde dört koltuklu araba mı olur ya? Zenginlerin mahallesi zaten. Florya burası abi. Gerçi Range Rover falan bulunması lazım. Abi niye takılıyor ya? Bayağı bildiğin takılıyor şu anda. Ha geliyor. Dur. Range Rover dedik. Karşımıza çıktı Range Rover hemen. Ver arabayı. Evet, ben zenginlerin mahallesini iyi tanıyormuşum gördüğünüz gibi. Bindikler arabayı falan hepsini tespit ettim. <laughs> Hadi gidelim. Uçak pistine gidecekmişiz.
Sandy Shores. That's quite a distance.
What's with This guy.
Man, I didn't realize we was going all the way out there either.
Bayağı bir yavaş bu araba ya.
I've been told your generation are work shy, repeatedly, but this is the first time I've seen it for myself.
Ben modifiye etmiştim bir tanesini de iyi gidiyordu aslında, o kadar yavaş değildi.
You won't leave the city for the biggest take of your life?
Of your life.
Man, it's not like that.
Well, what is it like, huh? You think the world owes you a living?
Çekilin.
You want money and respect, but you won't cross the street to get it.
That useless millennial shit is more of a middle-class thing.
Şuradan bir çıkalım abi.
Where I'm from, hustling is still hustling. And going halfway across the state is still, uh, going halfway across the state.
Bayağı uzak yolculuğumuz var. altı kilometre varmış.
Yeah, well, Sandy Shores is the global headquarters for T P Incorporated, okay?
Bu Türkçe ile beraber gelmiş herhalde. Milden kilometreye çevirmişler.
So we gotta make the trip.
T P Incorporated.
Dönmüyor. <laughs> Araba dönmüyor.
Trevor Phillips Industries.
El freni çektim. Hala dönmedi.
My company.
Industries or Incorporated? If it's T P Incorporated, it'd be Trevor Phillips Incorporated. Just saying.
You're mocking me.
Lan Trevor, havan kime senin?
Nice. Is it so strange that I've made a success of my life? I know that wasn't what you wanted for me when you ran off, but still, Trevor, it's a business. Michael, an honest American business, and there aren't many of them left. Hey, you know this airstrip we're going to, we're managing it.
Yeah, I hate to think what you did to the last manager.
Ya.
The Lost M C L L P experienced an unexpected downturn.
Ya. Bunlar kessem mi acaba diyorum. Montajda. Ama tabii e, görev içindeyiz.
We had to step in.
The Lost Motorcycle Club.
Konuşmalar var. O yüzden kesmemek mi doğru olur?
<laughs> Yeah, you're a serious businessman.
Bilemedim. yüz otuz, yüz otuz bile göremiyor abi.
I cannot believe this.
Yavaşlıyor.
The hard-working entrepreneur is getting shit from
Yokuş çıkıyoruz. Bir dakika. Abo, nerede havaalanına gidiyoruz abi biz? Aha. Abi çok uzaktaki bir havaalanına gidiyormuşuz.
a guy so lazy he retired in his thirties.
Ben şehirdeki sandım altı kilometre diye.
And then from this other guy whose sense of entitlement is so strong, he asked how far we had to travel when he's offered a job he ain't even qualified to do.
Şehirdeki bu kadar uzak olamaz falan dedim kendi kendime ama oradaki değilmiş demek.
This is why the country is screwed. There's not enough me's, there's too many yous.
Yeah, a country full of yous.
<laughs> Benden az senden çok diyor.
That's just what this world needs.
O yüzden bu durum kötü diyor.
Would get done.
Allah Allah.
It would be Darwinian.
Hey, look, dude, we helping you out. But if you think you'd be better off on your own,
No, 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 hey, look, hey, God, okay, let's calm down, all right?
<laughs> Adamın konuşması çok acayip.
We have a score to take.
<laughs>
There is profit to be made. I mean, don't that beat getting picked up by G-men and forced to work for free?
Evet. Trevor para kazansın ya.
Yeah, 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 all right.
Trevor için e, bir şeyler alacağız.
Talk us through exactly what's going on.
Sırf Trevor kendi kendisine para kazansın diye e, hile yapmadım.
You're going up to Sandy Shores. I know that.
Para hilesi Michael'la e, Franklin'de var.
My guys will meet us there. They'll have the submarine.
Trevor'da yok o yüzden de.
I'm gonna get into said submarine, Wait, hold on. You had the flying lessons, right?
Ah, the flying lessons.
Yok almadık.
Right. You know, I was gonna have them, and then...
Şey oldu.
Oh, total idiot.
<laughs>
Hey, what's the next part of the plan?
Abi şuradan
There's an army chopper at the airfield.
şuradan girelim ya.
You're both getting into it. Michael's flying. He's gonna take off in the government submarine with Lita and fly it out to a point off the coast.
Abicim bir dur, görmüyor musun? Bir dur, adam bir frene basar.
You're gonna drop me into the ocean. I'll pilot the sub down to find the device the government's been testing.
Şuradan girelim abi. Helikopter varmış.
I'll get it, surface, you'll fly me back to the airfield.
Allah.
What kind of device?
Hadi lan.
What kind doesn't matter. How much will be paid for it does matter.
These are government scientists we're robbing.
I said at the... Oh, bullshit.
<laughs> Sustu bir an.
I said at the condo, the tests are being run by Merryweather Security Consulting.
Ah, yes, the mercenaries. Fresh from fighting our secret oil wars. Should be very relaxed.
If stealing a prototype like this from the government was relaxing, then everyone would be doing it.
Aha, bu bizim araç değil mi?
As it stands, we've got an opportunity to mint some serious coin.
Evet. Hadi gelelim abi, bunu taşıyacağız herhalde.
Hey, hey, here's the sub. Floyd, wait, wait in the hangar.
This is our chopper, I guess.
Evet, binelim helikoptere. Tamam. Şu açıları değiştirebiliyor muyuz? Açıları değiştirebilirsin falan demişlerdi. Heh, şöyle.
You need to take off and hover low over the submarine. The rig on the chopper will connect to it.
Tamam dur. Dur. Bir üstüne gelelim.
Were you too busy sipping mimosas by the pool to take your flying lessons?
Tamam. Bu kadar mı?
We are hooked up.
Kafamıza göre aldık ama.
You gotta drop me a couple clips out to sea from Paleto Cove.
Hadi bakalım gidelim abi. Şu tarafa doğru uçacağız. Evet şöyle içeriden devam edelim abi biz helikopterle. Açılar değişiyormuş cidden, teşekkür ediyorum yorumla yazan arkadaşa.
But, uh,
Ben yukarıdan geçen bölümde ne çektim yukarıdan izleye izleye bu helikopter.
I got it from the military base.
Şuraya suya mı atacağız bunu biz?
Hardware in the back. Guns and whatnot. Mm-hmm. If this thing gets hot, they'll come in handy.
Hmm.
Hey, I thought it wasn't getting hot.
Buraya atmayacakmışız.
You said no major heat. That you guaranteed a score.
Buralarda bir yükselelim abi, dağ var.
Like, you don't anticipate heat, you prepare for it.
Abo, bu dağa mı geçeceğiz abi? Bu helikopterle geçer mi bu dağ?
That's the code. That's why I don't take scores. Not anymore. I'm out of the game, man. What am I doing? Oh, really?
Yükselsin iyice.
You don't take scores? No, not anymore.
Ya da şu aradan devam edelim.
What say you, Franklin? I say this is a conversation between you two.
Şurada bir küçük bir alan var.
So, that wasn't you guys then at the Rockford Hills Jewel Store.
Oradan geçersek yine fayda yani.
Hey, that's right around the corner from my house, T. I might have been there buying something for Amanda.
Hadi yüksel abi birazcık. Yüksel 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 yüksel. Kaza yapmayalım.
I certainly wasn't robbing it.
Heh. Kurtardık.
Oh, okay, oh, my mistake, my mistake.
Evet.
It was a, a pretty tight job, though, eh? I mean, the, the planning was there, They went in, right? They got out clean. I mean, there were some problems, but they kept their head, right? Yeah, yeah, pulled it off.
Tamam, geçtik, kurtardık buralardan da.
All right, all right. It was us.
Oo, fabrika var burada.
Of course it was us. Any other clowns would be in
Sanırsam burada da bir tane görev vardı.
Mm, no, there were some weak points.
Sonunda trenle kaçılıyordu, yoksa o görev değil mi acaba bu?
I mean, whoever said that cheesy line to the parking guy, that guy, amateur.
Nereye bırakacağız biz bunu?
Yeah, show us how it's done then, T.
Yaklaştık sanırsam. Şu platform mu var?
If you're such a professional.
Suyun içine bir şey var. Oraya mı bırakacağız acaba? Evet. Test bölgesinin yakınlarında bırak demiş.
Just running on the coast.
Oo.
Let's hope they ain't got nothing to do with our thing.
Tamam, üstüne bırakırım ben bunu. Ya da suya bırakacağız herhalde. Üstünde değil. Biz oraya konacağız sonra. Ya yeter. Erken bıraktım. Ha yok, erken değil. Bir an korktum la, iptal oldu görev diye. Evet. Şimdi location, hadi bakalım. Nasıl bulacağız?
It's working.
Ha tamam. Oo Yunus, ilk defa görüyorum Yunus'u. Hey Yunusçuk, ne yapıyorsun genç? Ne güzel yüzüyorsun ha. Bu göreve özel vermişler bu Yunus efektini. <laughs> Kim bu? Yüzen bir şey mi abicim? Bu hedef yüzen bir şey mi? Uzaklaşıyor da bizden.
All right, hey, McFlighty, I'm down here. My phone's hooked up to the sensors on the sub.
Lan lan. Dur.
Bloop, bloop, bloop. I got an app here that just up the signal.
Abi telefon da hiç durmuyor ya.
<laughs> It's relaying the diagnostics from this thing. Come on, get to it, man.
Kaçıyor.
An ex-army helicopter hovering by this platform's gonna raise suspicion.
İçerisi de çok sıkıcı yalnız. Hadi lan biraz hızlanalım. Yetişemedik bir türlü hedefimize. Yalnız dibe dalıyorum ben.
T, how you doing down there? Ah, I'm staring into the abyss, and I like it, Michael.
Çok da dibe dalmamak lazım. Hem Trevor uçak kullanmasını biliyorken niye Michael'a kullandırıyor? Yani uçak ustası Trevor sonuçta. Evet, yaklaştık. Dipte sanırsam, o yüzden inmemiz lazım bayağı. Çünkü indikçe yaklaştık.
You see anything interesting?
Evet. Şunlar sanırsam.
Uh, just rocks so far. Here it is.
Oo, köpek balığı var.
It's been secured to the seabed. I'll see if I can pry it loose.
Aha, nasıl alacağız? Yanına git diyor. Gittim.
I have the device. I'm bringing it to the surface.
Aldım mı? Oha, nasıl aldık la biz? Tamam, şimdi çıkalım buradan. Hadi çık abi.
Hey, man, so, uh, got the thing. What is it?
Taşlara çarpmadan.
We'll know what it is when we can run some tests.
Bayağı derindeymiş.
Well, what it look like? What you think it is?
<clears throat>
Uh, best guess it was hooked into the maybe on a fault line, so could be a seismic suppressor to combat earthquakes and tsunamis, or no, potentially it's like a fusion reactor running on seawater.
Bomba gibi bir şey mi acaba ya? Ona benziyor çünkü. Oo, tsunami yapmaya yarat yarayan bir şey diyor. Vay be.
Like nuclear?
Yeah, the good kind of nuclear.
Nükleerin en iyi türü.
And is this what your buyer was after?
Dediğim gibi bombaymış.
Yeah, well, for sure. No, we'll be paid, Frankie. We will be well paid.
Ah, zengin olacağız ha. Hadi bakalım. En az bir iki yüz bin kazanacağız gibi geliyor ama. Çıktım. Michael'a geçiş yap diyor. Michael'la alacağız bunu. Bitecek sonra. Neredesin dostum? Aşağıda. Tamam dur döneyim. Abi ne güzel bir görevmiş yalnız. Grafikler falan.
Lift me up, let's go.
Acayip. Dur geliyorum. Dur hacı. Bekle iki dakika. Lift me up, lift me up, fire on the... Ay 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 ay. Az kaldı. Az kaldı, ölüyorduk.
All right, come and get me.
Hadi al şunu. Al beni al. Al. Al beni al. Al. Al beni al. Al beni. Abicim ne beceriksiz çıktım şu helikopterde ya. Al artık şunu. O da yüzüyor. Ben de uçuyorum. Böyle bir enteresan ikili oldu. Abi dokununca almıyor mu ya?
Al beni al. I wish you'd done the flying lessons like I told you, but no, nobody can tell flying.
Alamadım abi. Evet bence de. Bence de öyle. Hele şükür. <laughs>
Come on.
Ah, aldım.
Got you.
Sonunda be. Sonunda. Oh. Oh kebap. Mis kebap.
Push the stick, Michael. We gotta move.
Yukarı çıkalım.
Because I found this thing using an app on my phone, which means the private army guarding it can find it pretty easy, too.
<clears throat> Abi anca uçuyor helikopter.
Gotta be joking me. And here they are, Merryweather Speed.
Abo saldırı var. Franklin'e geçeceğiz. Franklin bizi koruyacak. Franklin emmi.
Grab one of those guns and get those guys off.
Abo. Uhu. Ölün la, geberin. Süper. Helikopter mi var acaba? Hayvanlar var.
Get over to the right-hand door. Helicopter on the right with a few more folks.
Nerede? Abicim o tarafı göremiyorum. Heh tamam, E harfiymiş. Kaçın.
Get down. Incoming! Oh, look at this! Four
Sen misin lan gelen? Öl lan. Direkt şoförünüzü öldüreceğim. Şoförünüzle beraber gidin abicim siz. Patlayın.
Patlayın abicim. Eee, çok eğlenceli lan bu bölüm.
Behind us! Swing around!
Çok sevdim bunu.
Give me a shot at... Now we can't show them that big a target! Can you open up the rear door?
Kim var lan? Aha, arka kısma geçtik. Yuh artık. Nereden sıkıyorlar abicim? Dur. Tamam. Dur, yeni gördüm. Dur lan, roket atıyorlar adamlara bak. Lan sen kime roket atıyorsun? Deyyus. Patlatırım vallahi, helikopter helikopter tanımam ben.
Hey, I think that's all of them. Get 'em. All right, keep on going to the airstrip.
Ah, F P S moduna geçemiyoruz. Ne güzel olurdu F P S moduna geçsek. Tamam. Uçak pistine uçalım şimdi. Hasar da almış helikopter ama kurtulduk artık.
What was that, T? I told you! That was Merryweather. Those choppers... And that ain't normal private security guards.
Merryweather.
Yeah, you're right. I have it on good authority that they're actually a lizard army who've taken human form to do the bidding of the New World Order. I hope you can flip this thing fast, because I don't want to see those reptile bunny ever again.
Şimdi bu aldığımız malzemeyi ne yapacağız? Ben onu merak ediyorum. Satacağız. Kime satacağız? Kaç paraya satacağız? Ne amaçla satacağız? Sadece para kazanmak mı yoksa bunun arkasına yatan başka bir olay da daha mı da var? Çünkü F B I'ye de çalışıyor Michael, biliyorsunuz. Yani o olayla bilgisi var mı? F B I biliyor mu? Bilirse ne olacak? Yoksa bilerek kendisi mi yaptırıyor acaba? <clears throat> Evet. Geliyoruz. Artık gazı bırakalım abi. Şurayı yaklaştık zaten. Hangarımızı gördük. Uçak pistini alçal ve deniz altını bırak diyor. İyi, emredersiniz paşam. Dur bir. Şöyle güzel bir şekilde bırakayım. Al. Bıraktım ya abicim. Tamam.
Do you know what you've done?
There!
The wire is going fucking crazy.
Kim kızacak?
Oh, and good to see you too.
<laughs>
What's it been? Huh, ten years?
After this, the government won't care how long it's been. They're gonna put you and everyone you ever knew on their kill list. And you, I thought you would be smarter than this.
What'd I do?
Stealing a super weapon to sell to the Chinese.
Yani ne yaptık abi?
Damn, T.
Aa, Chinese.
This some nuke or some shit?
Çinleri satacağız.
I thought you said you spoke to him.
Yeah, I did. Okay? Kind of.
Konuşmamış.
I mean, he was all woozy and shit.
Konuşmamış.
It doesn't matter, all right? It's done. We've got it.
Well, we could put it back. You drop it in the sea by the time we get a salvage operation together.
Abi na- nasıl olacak? Yok abicim, ne geri?
Oh, so you want a drone circling your trailer?
Hayır.
We'll get you another score, Trevor.
Abi geri mi bırakacağız bu kadar işi?
You owe me. Wait, get in that chopper. Listen to whatever this fucking moron has to say.
Okay.
Abi ya geri mi götüreceğiz şimdi?
All right, well, on that note, I'm outta here. You won't be seeing me back here in a long time.
Hey, we need a score. Remember.
Man, I thought I was done not getting paid for these licks.
Hello? Me too.
<laughs> Trevor kimse takmıyor. <laughs> Salak niye kafanı vuruyor? Oha, kanattı lan kafasını. Burnu kanadı yoksa. Ama her şey boşa gitti. Bu da haklı ya. Çok üzüldüm ama boşa gitti her şey. Vurgun yirmi Oo! yirmi milyon mu? Abi niye biz bu işten vazgeçtik ya? Oo! Abi çok para, yirmi milyon aşırı derecede çok para. Neyse, bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Ee, devamı yakında. Senaryo ve farklı bölümler tabii ki de G T A'dan gelmeye devam edecek. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoları beğendiyseniz videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.